Formayla mücadele eden takım Ulpa Master Kayseri'den turnuvaya eşlik ediyorlar ve güzel bir maç olacağını tahmin ediyoruz ve her iki takıma da başarılar diliyoruz. Turuncu olarak siyah turuncu formayla beraber de Viranşehir Masterlar Urfa'dan turnuvamıza eşlik ettiler. Şu anda baktığımız zaman gerçekten burada yaş sınırı yok. İçimizde 65 yaşında topçularımız da sahada mevcut, ter dökecekler. İyi olan kazansın diyoruz ve fırsat bulmuşken takım kadrolarında sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Viranşehir Masterlar kalede Ali Toprak, 48 Nezir, 58 Fahrettin, 63 Osman. Gol olur mu? Tehlikeli bir atak, tehlikeli bir atak ve kaleci çok rahat ve soğukkanlılıkta 7 numara Bedir Aktaş'ın vuruşunu kornere çeldi. Viranşehir takımını kadrosunu devam etmek istiyorum. 32 Salih, 74 İsmail Halil, 5 numara Abdullah, 24 Mustafa, 7 Bedir, 17 Aziz, 63 Zülküf ilk 11 ile beraber sahaya çıktı ve korneri kullandı Viranşehir. Güzel bir orta gelir mi? Güzel bir orta. Şut. Evet. Topu uzaklaştırdı ama şu anda Viranşehir Master'ların yaptığımız analizde maçtan önce kulüp başkanı İsmail Aksu'yla beraber görüştük. 3 senedir takımının şampiyon olduğunu söyledi. Şu anda şampiyon takım sahada dedi. Biz de şampiyon takımı sizlerle beraber buluşturmaktan keyif alıyoruz. Ve karşısında Ulpa Master'lar Kayseri'den geliyor. 1 numara Mithat, 2, 19 Erol, 12 Soran, 8 Ergül, 20 Engin, 3 İbrahim, 6 Şahin, 14 Oskan, 5 Yusuf, 7 İzzet, 0 numara Yaşar Bayram diye elimize geldi. 0 numara bizlere yazılan listede, şut ve kalecide kalıyor top. Gerçekten dedim ya, Viranşehir Masterlar Kulüp Başkanı İsmail Aksu'yla yapmış olduğumuz muhabbette takımına çok güvendiğini, takımının bu turnuvada turuncu yeşil olan formalı takım onun, o takıma çok güvendiğini söyledi. Biz de şu anda Kayseri Ulpa'nın karşısında bakalım ne kadar duranabilecek. Şu anda 12 numarayla Bay Gol topu kaptırdı. <laughs> Ve yine Ulpa Master'lar kendi sahasından çıkmaya çalışıyor. Uzun mu oynayacak? Uzun oynayarak kendi sahasından çıktı. Şu anda gerçekten Viranşehir Master'lara baktığımız zaman 11 numarayı ve offside. 11 numara.
Daha sağlam Mustafa, biraz daha. Hadi beyler. Haberim var abi şimdi.
Başkanım sahada 11 numara var, ismi yok burada. 11 numara var, ismi yok burada.
11 numara yok, 17.
Ha 11 17 midir?
24 numaradır hoca, 24.
11. Evet, güzel bir atak olabilir. Güzel bir atak olabilir. Elinle beraber topu kesti. Hakem gerçekten pozisyona çok hakimdi. Direkt olarak düdüğünü çalarak Viranşehir devam edecek. Tehlikeli pozisyon. Hakem sarı kartını da gösterdi. Bakalım nasıl kullanacak. Kaldırdı topu. Kaleci çıktı ve top ağlara gidiyor. Offside. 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 Hakem yan hakem bayrağını kaldırarak offside'ı belirledi. Normalde dokunmasa belki de gol değeri kazanacaktı. Ama maça dokununca hakem offside'ı da tamamlamış oldu. 32 numara Salih Akkuş, kaptana bakıyorum. 74 doğumlu, 50 yaşında, yine bu sahalarda ter dökmeye devam ediyor. 48 numaraya bakıyorum. 48 numara Nezi Eren, 72 doğumlu, 52, 53, 54 yaşında. Güzel bir top bıraktı. Yan hakem offside'ını kaldırdı. 17 numaraya bakıyorum. 17 numaraya bakıyorum. Aziz attı. 69. 69 doğumlu.
Evet, güzel, çekişmeli ve zevkli bir maç oluyor. Hakem faulü çaldı. Hakem faulü çaldı ve serbest vuruşla beraber Ulpa Master'lar. Ulpa Master'lar mavi takım, mavi formayla beraber devam ediyorlar. Kayseri takımı Viranşehir Master'larda sarı yeşil turuncu yeşil renklerle devam ediyorlar. 3 senedir bu turnuvanın şampiyonu olarak söyleniyor. Güzel bir takımdan oluştuklarını söylüyorlar. Birlik ve beraberlik içerisinde güzel şampiyonluklar yaşadıklarını söylüyorlar. 7 numara çok güzel sıyrıldı ama yemedi. Evet. Viranşehir Master'larda zorunlu oyuncu değişikliğine gidecek. Evet, şu anda Başkan İsmail Aksu hemen ayağa kalktı ve son hazırlıklarını yapmaya başlayacak ve Viranşehir evet. Beraber 47 numarayla beraber İsmail Aksu oyuna girdi. Evet, güzel bir maç. Baygol topu tuttu, döndü. Verdi. Bakalım alabilecek mi? Evet, elle beraber topu kesti. Tecrübe tecrübedir diyoruz. Hemen elinle keser gibi yaptı, çeker gibi yaptı ama hakem o pozisyonda 17 numaraya Aziz Atlı'ya sarı kartını göstermiş oldu. 55 yaşında o da çim sahalarda ter dökmeye devam ediyor. Şu anda Ulpa Master'larda 7 numara topun gerisinde İzzet, 73 doğumlu İzzet abi. Bakalım köşeye topu bırakabilecek mi? Ve out. Top out'a gidiyor. Top out'a gidiyor. İşte Antalya'da akşam saatleri biraz serine döndü. Viking Park Otel'deyiz. Antalya Kemer'de şu anda 17 numara Ali Atlı topu tuttu bıraktı.
Aşırtır mı? Aşırtır mı İsmail abi topu önüne tuttu. Vurur mu? Evet. Top kalecide kaldı. Top kalecide kaldı. Şu anda 8 numaraya baktığımız zaman taç. Taç atışıyla beraber Ulpa Master'lar devam edecek. Baygol topu tuttu. Güzel bir topuk pasıyla beraber korner atışı. Ulpa Master'lar korner atışı kazandı. 3 dönemdir şampiyon olan takım şu anda sanki sakatlıklardan yakınırcasına gibi gözüküyor. Sakatlıklar var. Viranşehir Master'lar kullanıldı. Kaleci çıktı. Geçen iki penaltıyı da kurtaran kaleci. Biraz ondan da Ali Toprak'tan da biraz bahsetmek istiyorum. Geçen 40 yaş üzerinde, evet. Tabii bu tarafa döndüğümüz zaman buradaki maçta yaşlar biraz büyük olduğu için ayaklar gitmiyor. Ayaklar oynamıyor gerçekten. <clears throat> Hakem gördü. <clears throat> Zülküf abi gerçekten sahanın en büyüğü, en yaşlısı ama en yüreklisi diyebiliriz. Şu anda kaleci atışıyla beraber oyun başladı. Güzel döndü. Güzel topu korudu. Bıraktı ortaya. 48 numarada top. 48 numara Nezir Eren. 72'li, o da bayağı yaşı var. Şu anda bu takım, iki takımda 50 yaş üzeri. 50 yaşında büyük olması lazım burada oynayacak olan. Burada 50 yaşın üzerinde, altında kimse oynayamıyor. <clears throat> Güzel bir paslaşma. 5 numaranın önüne kaldı. Kafasını kaldırdı. Dışarıya doğru çıkardı. O. Out. <clears throat> Dediğim gibi burada herkes futbolu biliyor. Herkes futbolu oynamış. Herkes futbolu bildiği için gerçekten laf geçirmek, laf anlatmak biraz daha zor oluyor. Onun için hakemler de biraz maç yönetirken baskı altında kalmış olabiliyorlar. Gördüklerini vermeye çalışıyorlar. Viranşehir yine atakta. Osman, Osman, Osman vurur mu? Harika! Ve top out'a gidiyor. Osman 63 numara vuruşu top out'a gitti. Oo, hocaya bak, 5 numaraya bak. Hocam aldı adeta. Adeta kez otelin wifisine yükleniyor. Yüklendiği için de bizler de görüntü kalitesinden mecbur uzaklaşmış oluyoruz. İskalasa arkada İsmail Başkan topu önüne alıp kaleciden karşı karşıya da kalabilirdi. Ama bir anda topu ıskaladı. Şu anda yine atak geliştiriyor Ulpa Master. Güzel bıraktı Ulpa Master. Kaleci Ali Toprak'ta top kalıyor. Şu anda Viranşehir'den top yaparak çıkmaya çalışıyor. 5 numara topu aldı. Güzel bir dönüş. Tekrardan geri çekti. Evet, devam ediyor. Atak sağ taraftan kaldırdı. Ortadan bu sefer geliyor. Vurur mu? Güzel çekti. 63 numara topu tuttu, kaldırdı. <laughs> Düştüğü zaman daha kalkamadı. Kalkıp ikinci hamleyi yapabilse belki de top ağlarla buluşmuş olacaktı ama maalesef gol olmadı. Şu anda orta sahada güzel değerlendiriyor. Baygol kontrol etti. Vurur mu? Tek oynamak istedi. Tek oynamak istedi ama birazdan böyle yerlerde güç. <laughs> Evet, güzel bir pozisyondu. Hakem oyna dedi. Onlar durdu ama 63 numara Zülküf abi İsmail Aksu'nun önüne topu bırakamadı. Güzel pozisyonlar oluyor.
Şu anda Ulpa Master'larda güzel pozisyon. Gol olur mu? Şut ve top ağlara gidiyor. Şut ve top ağlara gidiyor. Ultra Master golü buluyor. Güzel bir gol oldu. Ve mavi takım 1-0 öne geçiyor. Evet, bu maçlarda 1-0 yetmiyor biliyorsunuz. Yani şöyle yetmiyor. Son dakikalarda her an her şey değişebiliyor. Yorgunluklar artıyor, nabız artıyor. Arttıkça futbolda her şey olabilir, her şey düşebilir. 6 numara Şahin. Şahin'in golüyle beraber Viranşehir Master'lar. Evet. İyi mi yapar? Evet, Viranşehir taç atışıyla beraber devam ediyor. Güzel verkaç, güzel verkaçlar ama gerçekten gerçekten şu anda Viranşehir baskı kuruyor ama kontratakta golü yer mi? Golü kalesinde görür mü? Az önce gördü zaten. Şu anda dakikaya bakıyorum.
19. 19.
19. dakika. Ulpa Master'lar 1-0 önde. Bay gol vurur mu? Ve top out'a gitti. Harika bir pozisyon. Dediğim gibi Viranşehir şu anda kontra atakla beraber kontra atak yiyor. 7 kontra ataklarla beraber de az önce yine %100 bir gol kaçtı. Şu anda Ulpa Master'lar 2, 4, 6 kişi hiç ileri çıkmıyor. Golü de buldu. Hiç ileri çıkmıyor. Gider mi?
Evet, seyircilerde gerçekten gerçekten büyük heyecan var yedek oyuncularda ama Ulpa Master daha devam edecek mi bu azimleri? Şu anda Viranşehir sağ taraftan yine bindirmeye çalışıyor. Evet, dedim ya, ayaklar bitince çeneye vurdu. Şu anda Viranşehir Master'larda bağırma çağırma başladı. Tabii ki futbolun güzelliği de bunlardır. Futbolun sahada olması gerekenler de bu yaşlarda bunlar normaldir diye görüyoruz. Ve şu anda 22. dakika, güzel bir orta gelir mi? Hoca adeta orayı kapatmış. Oradan 5 numara kimseyi geçirmemeye çalışıyor. Güzel savunuyor. Güzel bir orta geldi. Güzel bir orta geldi. Ultra Master uzun çıktı. Ultra Master zaten işi kontra atakla beraber bay golü golle buluşturmak. Yine hatalı bir top. Yine hatalı bir gol. Bay gol güzel döndü. 6 numarayı gördü. Evet, gidebilir mi bakalım. Atamadı ve top out'a gitti. Ve top out'a gitti. 22. dakika Ulpa Master Kayseri 1, Şahin attı golü. Viranşehir Master'lar 0 olarak devam ediyor. Viranşehir Master'lar biraz daha dikkatli. Ulpa Master Kayseri. Evet, tehlikeli pozisyon. Şut, top kalecide kaldı. Kalecinin ellerinde kaldı. Ve Ulpa Master Kayseri 1-0 maçı önde getiriyor. Ulpa Master Kayseri mavi formayla beraber oynuyor. Renkli forma Viranşehir.
Şu anda 63 numara güzel bir pas bırakır mı 5 numaranın önüne? Tehlike olur mu? Tehlike olur mu? Ve penaltı. Ve penaltı. Penaltı. Şu anda Viranşehir Master'lar penaltı kazandı. Ve penaltıyı bakalım gole çevirebilecekler mi? Dakika 24. 24. dakikada penaltı ve topun başında kulüp başkanı İsmail Aksu sakatlığına rağmen bundan önceki maçta penaltıyı kaçırmıştı. Bakalım burada penaltıyı gole çevirebilecek mi? Şu anda dedim ya, adam için futbol, her şey için, adam için futbol de başka bir şey deme. Şu anda gerildi. Kaleciye baktı, geldi ve topu ağlara gönderdi.
Hadi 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 hadi.
Evet, 24. dakikada kaptan İsmail Aksu'nun penaltıyı gole çevirdi. Ve Ultra Master'ların vuruşuyla beraber oyun başlayacak.
Fahrettin Baydar diye oyuncu var mı? Oynuyor mu?
Fahrettin Baydar oynuyor, 58 numara. Viranşehir Master'larda 58 numara bizdeki SMS'e göre, SMS listesine göre 58 Baydar 75 doğumlu ama 3 58 numara, 58 numara aşağıda. Sağ kenarda. Elini kaldırdı. Top istedi ama top ona değil, top taça gitti. Şu anda Antalya Kemer'de de akşam saati soğuk biraz olsun bastırdı gibi. Sevgili kameramanım Cemal Aydın'la beraber üşümeye biraz da başladık gibi geliyor bana. Düğmeleri biraz vurmaya başladık ama saat 2'den beri burada maç anlatmaya devam ediyoruz. Saat 2'de yayınımız başladı. Şu anda YouTube kanalımızdaki maçlar hep ilerleyen saatlerde yüklenmiş olacaklar. Şu anda yoğunluktan dolayı işte 5 numara arkadaşlar vuruş ve top out'a gidiyor. Ve top out'a gidiyor.
Topu avuta bırakan Abdullah Çiçek. Çok güzel sıyrıldı. Offside'deki İsmail Aksu topu hareketlenmedi ve arkadan gelen 5 numara Abdullah topu kalecinin üzerinden köşeye bıraktı ama top out'a gitti.
Kaçırılmaz Abdullah oğlan. Hadi.
Evet, Ulpa Master'lar kendi sahasında top yapmaya çalışıyor ve kontra atakla çıkıp işi bitirmek istiyor. Bakalım ne kadar başarabilecekler. Golü de öyle buldular. Ondan sonra 1-0 iken yine güzel bir pozisyonda kaleciden karşı karşıya topu direğin yanından avuta bıraktılar. Evet, hakem pozisyonun başı fauldü. Avantaja bıraktı. Ama baktı ki topu avantajını kaybedince döndü. Faulünü çalmış oldu.
Hadi Abdü hadi.
Allah razı olsun. Eşortman üstü yok mu orada? Versin sana da giy. Evet, çıkardı. 63 numara sahanın en yaşlısı topu aldı. Sağına baktı. Kaptana bıraktı. Kaptan kafasını kaldırdı. Yine devam ediyorum ben dedi. At önüme dedi.
Hadi Zülfü abi.
İlyas abi biraz oynar. Oynar pozisyonda. Evet, hakem faulü çaldı. Şimdi 5 numara gerçekten Hacı abi diyorlar ona. Baygol offside'de yakalandı.
Baygol neredesin? 2 metre. 2 metre. En az 2 metre olsaydı. Evet abi, evet, güzel bir top.
Zevkli ve çekişmeli geçen bir maç.
Hadi Abdü top emri.
Pozisyonda hakem ellerini açtı. Bir şey yok dedi. Pozisyon temiz dedi. Sağlık açısından maçı durdurdu. 29. dakikadayız ve 29. dakikada mavi takım Ulpa Master Kayseri 1, renkli formayla oynayan, çubuklu formayla oynayan Viranşehir Master'lar 1 olarak devam ediyor. Bakalım hakem kaç dakika uzatma verecek ve kaç dakika ikinci yarıya ekleyecek.